Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bomber Crew serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak kaybettiğimiz mürettebatımızı bir yeniden toparlayalım. Bu sefer mürettebatların hepsi yüksek seviyeden geliyor. O yüzden kaybettiğimiz kişiler için artık üzülemiyorum bile. Sadece kaliteli birilerini seçmemiz lazım. 6 zırhı olan bir Johnston güzel. Bu adamın da 6 termal puanı varmış. Bunu alalım. Hem de oksijen puanı da var. James işi neymiş? Anlamadım. Çok garip bir ismi var. Elaine, sen silahçısın. Midwife. Midwife ne demek ya? Bak, ev kadını olsaydı ona göre bir şey yazardı da midwife yazmış. Nasıl bir işi var, ne demek istiyor anlamadım. Hayalet avcısı var. <laughs> Hayalet avcısı koşabiliyor bir de. Normal. Diğeri ne yapıyormuş? Bu da park korumasıymış. Yani, şu hayalet avcısını alalım ya. Hayalet avcısı inşallah <laughs> hayaletleri vurmaz da düşmanı nişan alır. Hayalet korkusuna kapılıp gökyüzüne yine boş şeyleri vurmasınlar da. Şimdi bizim ekibin eşyaları neydi? Şöyle hemen bakayım. Hangi seti çekmiştik ya? Kulak, helmet, imkan. Büyük ihtimal ağır zırhı çekmişizdir. Şöyle yine ağır zırh setinde bunları da giydirelim. Ağır zırh setinde evet eldivenleri ve ayakkabıları değiştiriyorduk, hatırladım. Şuradan hemen elektronik kısımları alalım. Tamam. Şimdi 30 bini uçağı yeniden harcayacağız. Bakalım uçağın durumu nasıl? Motorlar hepsi standart motor. Standart 5'lere geçelim gene. Çok pahalı değil. Zırhımız açılmıştı. Zırhları da ön kısımdan başlayarak şöyle seviye 6 zırhı verelim. Arka kısma hemen şöyle bir otomatik dolma silah vermemiz lazım bunlardan. En iyisi bu. Ha? Bu silahı taktığımız zaman hasarımız düşüyor. Mermi düşüyor. Ama otomatik oluyor. Kardeşim ne saçma bir silah bu ya. Bu ne? Bu daha da kötü. Tamam, şu anda burada takılı olanın otomatik doldurma sistemini takarsak en iyisi oymuş. Hasarımız düşmüyor. Ama şunlar felaket. Yani hasarı düşürüyorlar. Yani otomatik dolsa da dolmasa da bir anlamı yok o zaman. Şuna baksana. Hani şunlar. Tamam. 5000 para kaldı. Şimdi uçağa kamuflaj falan yap demişsiniz de arkadaşlar. Ben o konularda berbatım ya. Size şöyle söyleyeyim. Şurada uçağa ne koyacağız diye plan yapsak 30 dakikada gene güzel bir şey çıkaramam herhalde. Bakayım ne var? 2 saniye bakayım ama.
Ya bunların hiçbirisi bana güzel gelmiyor. O yüzden şu an tamam, hani bunu koyalım. Ama hiç anlamıyorum böyle kamuflaj işlerinden. Şimdi kritik görev açılmış. Kritik göreve gitsek mi? Zeus operasyonu. Kritik göreve gitsek ne olur şu anda? Hiçbir şey olmaz aslında. 30.000 para kaybederiz sadece. Ama düşman ace pilotu yok. Yapma ihtimalimiz de var. Şöyle yapalım. Yani bugünlük kritik görevi gene es geçelim arkadaşlar. Başka gün kritik göreve gidelim. Bugün şöyle bir tane zor görev, tank fabrikası görevi varmış. Düşman hasarını düşüren görevlerden bir tanesi. Bunu yapalım. Ondan sonrasında da yine düşman zırhını düşüren falan bir görev buluruz. Bir sonraki bölüme kalsın kritik görev. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bir diğer Champagne, yani Amerika Champagne'inde oyunu demişsiniz de Amerika Champagne'ini oynarsak da bitirememe ihtimalimiz var. Çünkü bilmeyenler olabilir, ben yurt dışına taşınıyorum. Yani en azından bir süreliğine Japonya'da olacağım. O sırada yeni bilgisayar falan almam gerekecek. Çünkü burada masaüstü kullanıyorum. Yani bunu alıp götürmem mümkün değil. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. En kötü böyle 3-4 tane bölümü erken hazırlayıp böyle ara ara 3-4 günde bir koyacak şekilde hazırlamaya çalışacağım ama videoları atamadığım belli bir süre olabilir. O yüzden o seri geride kalmış gibi gözükecek ama kalmaz ya. Bilgisayar alabildiğim ilk zamanda almayı planlıyorum çünkü. Biraz yukarıya doğru çıkalım. Mesafe uzakmış aslında. Direkt biz yükseğe çıkalım. Şimdi düşününce evet. Büyük ihtimal Amerika serisine başlarız. 2-3 bölüm falan olur. O zaman herhalde ben gitmiş olurum. Burası tamam. Rota iyi gidiyor. Rotayı birazcık daha düzelteyim ben. Çünkü biraz çok hafif yanlış gidiyoruz. Böyle daha iyi olur. Ne oldu lan? Heh. Önümde mor şey kayboldu dedim. Aha. Boşa mı sayacak yoksa? Ya boşa sayacaktan kastım tıkladığımızı kabul etmeyecek mi? Avcıları yine hedefi vurmaya yakın zamanda çağırırız. Şu an zaten düşman bizi görmedi henüz. Bizim yaptığımız rota daha iyi değil miydi ya? Bizimki daha iyiydi bence. Ben bizimkine güveneceğim. Oksijenimiz var. Tamam. Yakıt kullanımını azaltmaya basmadım aslında. Basayım. Zaten düşman bizi görmediği için hani hızlı bir şekilde gitmemize gerek yok. Yukarıdaki arkadaş aşağı insin.
Bu arada o kadar çok mürettebat kaybettik ki sanki şu mürettebatların hepsinin ismini tanıyormuşum gibi geliyor. Mesela böyleyi hatırlıyorum. Böyle öldü mü? Böyle ölmemiş de olabilir. Sinclair'i %100 hatırlıyorum. O Sinclair'lerden birkaç tane kaybettik hatta. Orada şöyle düşmanı bir kilitlenelim. Bensley. Sana direkt fokus basacağım ateş ettiğin anda. Hayalet avcısı olan kimdi? He, böyle. Böyle yeni almışız, odur. Bakalım o nasıl ateş edecek. Şimdilik güzel sıkıyor. O zaman şöyle hemen fokus verelim. Uçakta tabii ki bir şey bozuldu. Yani şaşırmamak lazım. He, tamam, ilk yardım kiti olmadan mediğimiz mürettebatı iyileştirebiliyor galiba. O yüzden böyle iyileştirme seviyesi çıktı. Güzel. O yeteneği kullanırız. Hedefe yakın mıyız şu anda? Ona emin değilim. Büyük ihtimal şuralarda bir yerdedir. Ve çok hızlı bir şekilde tamir etti. Helal olsun lan. Şöyle iyileştir bakayım. Harbiden yani iyileştirme kiti kullanmadan iyileştirebiliyor diyecektim. Uçağın içini tamamen görünce şu aklıma geldi. Gene içerisi paraşüt dolu ya. Oyun neden ya? Neden bu kadar paraşüt? Neyse Vega, bütün herkesi Vega iyileştirecek. Vega ölürse yandık. Şöyle aşağı doğru inmeye başlayalım. Ben Vega'yı sürekli yatağa falan mı koysam? Ne yapsam ölmesin diye. Bensley'i iyileştirsin, sonra yatağa koyalım onu. Ne oluyor lan? Tamam, onu işaretlendi. Vega gel. Seni öldürecekler Vega. Yangın söndürücümüz var mı uçakta? Yok. Süper. O zaman git yat. Bir tane motoru kaybettik şu anda. %100. İkinciyi de kaybetmişiz. Süper. Yani benim o yangın söndürücüleri unutmamam lazımdı ya. Büyük bombayı atacağız. Şöyle bomba kapağını açalım. Bu bomba yüksekte atılması gerekenlerden değildir inşallah. Resmi biraz büyük de. %100 emin olamadım. Biz avcıları çağıralım. Hedefi vurunca gelir düşman zaten. Hadi koçum.
Alın bombayı. Tamam. Şimdi düşman avcıları yola doğru çıkmış. Biz hemen bomba yerinin kapağını kapatalım. Şu öndeki arkadaşla ben şu motorlardan birini tamir ettirsem bence çok feci olmaz. Radyocuyu arkadaşla işaret edelim. Böyle sen yukarıya geç. Vega, yakıt kullanımımız niye fazla böyle? Avcılar yetişti bu arada. Şu bomba kapağı yerine bakayım, kapanmış mı? Kapalı gözüküyor ama yakıt kullanımımız yine de fazla, garip. Ne oluyor lan? Uçak savarlardan dolayı hasar yiyoruz. Bensley'i oradan çekip uçağı yukarı kaldırmam lazım. Avcılar bizi biraz koruyun. Uçak tamamen yok olmasın da bir yukarıya çıkabilelim biz. Vega sen yatağa geç. Uçağı kaldırın. Aslında Vega ile ben kimi iyileştirsem şu anda en iyisi olur diye düşünüyorum. Böylenin canı az. Böyle iyileştirtelim. Güzel. Şu motorları tamir etmem lazım ya, iyileştirmek değil. Medium'da kalsam. Yine iyi bir irtifa değil ama en azından düşük irtifadan daha iyi. Sonra şunları da tamir etsinler. Avcılar hala bizi koruyor. Güzel. Bu arada iniş takımlarımızdan birisi ağır hasar almış. Şu taraftaki. İnşallah bir şey olmaz. Heh, Vega. Vega süper hızlı tamir ediyor ya. Seviye 12 tamirci olduğu için coştu. Mürettebatta kimi iyileştirsin? Sinclair'i iyileştirsin. Arkada canı az. Mansley sen biraz daha tamir edesin. Ben senin tamiri bitince yukarıya doğru çıkacağız diyecektim. Bir de yakıt deposunu deldiler. Koş kardeşim şuraya. Vega sen gene tamire dön. Uçak yükseğe basacağım. Bensley atla uçağa. Hadi oğlum. Bir tane daha motor gitti ya. Allah'tan diğerini tamir ettik ha. Heh. Vega böyle iyileştir, ölecek.
Yeminle motoru tamir etmesek yandık. Ha, yakıtı aktaralım. Sağ tarafa geçir. İngiltere'ye fazla bir şey kalmamıştır herhalde. Bakayım. Aynen kalmamış. İyi. Yakıtımız bitmiyorsa eğer sorunumuz yok şu anda. 5 dakikalık yakıt var diyor. Radyocu sen otomatik işaretleyemez misin? Şunları işaretle. Tamam. Evet. Yakıt az ama Vega'yı ben o yakıt yerine geçirirsem o bizi kurtarır. Bensley sen de ateş falan et. Öyle bir şey yap. Zaten İngiltere'ye geldik. Artık aşağı doğru inebiliriz. Tamam. Bakalım iniş takımımız hafif hasarlı. Hani inişte bir sorun çıkarmaz herhalde ama çıkartırsa geçmiş olsun. Böyle inişi başlatalım. Vega ne kadar yakıt var? 10 dakika diyorsun. Tamam. Sorun yok. Zaten şu lean yeteneği artık Vega'nın o kadar güçlü ki yakıt bitmesi neredeyse mümkün değil. Tek sorunumuz her zaman şu iniş takımları. Şimdi bir tane daha görev yapalım. Bu görevden aldığımız parayla yapacağımız şeyler. Birincisi yangın söndürücü almak. İkincisi şu ekipmanları değişmek. Kardeşim paraşüt. Neyse. Şikayet etmeyeyim. Bir de şu bizim iki tane mürettebatımıza böyle liste varsa mühendis yeteneği verelim. Ya, ilk yardım da verebiliriz. O da olur. Ama öyle bir yetenekler olması lazım şu anda. Çünkü seviye 12 tamirci bizi aşırı taşıyor. Böyle birileri daha lazım. Tamam. Böyle seviye 10 oldu. En son seviye zırhı da açtık bu arada. Artık yani son görev için, en son kritik görev için her şey hazır neredeyse. Uçakta yangın söndürücü neredesin? Heh, burada. Seviye 1'ini alalım. Alamayalım. Çünkü ağırlık yetmiyor. Armored Engine. Bekle. Şimdi ağırlık yetmiyorsa biz bu uçaktan ne çıkartabiliriz ki? Hayda. Şu anda arkadaşlar en fazla ağırlık alabileceğim versiyondayım aslında ama hafif dandik motora geçersem ağırlık limitim artıyor. Tek sorun bu motor da çok kolay ölüyor. Neyse geçeceğim ama bir tane zırh motoru, evet, bunun yerine zırhlıya çevirmem lazım.
Çünkü o motor çok kolay ölecek. Onun yerine bunun dayanması gerekiyor. Şimdi biz ekipmanlara yeniden şöyle geçelim. Yangın söndürücü al. Elektrik sistemleri, hidrolik sistemleri, bunları seviye 2 yapalım. Bozulmasınlar. Yakıt deposu kalsın. Oksijen tankı. Bu da seviye 2 yapsam mı ya? Bunu da seviye 2 yapalım. Bir de şöyle paraşütlerden kurtulduk mu tamamdır. Silahlar. Bir tane daha silah geliştirebiliriz diyeceğim. 7000'lik para kalsın. Şu mürettebatın eğitimini halledip ikinci göreve geçelim. Şimdi bunlar böyleyle Stewart. Böyle sen ikinci olarak mühendis ol. Stewart sen ikinci olarak. Bu da mı ilk yardım yapsak ya? Yok, sen de mühendis yapalım. Mühendisi genelde sağa sola gönderiyorum ya. Navigatörü mühendisin yerine koymak daha kolay olabilir o yüzden. Zaten dip dibeler. Her yer kırmızı görev. Süper. Şimdi. Çok yüksek risk görev. Yüksek risk görev. Çok yüksek risk <laughs> görev. Diğeri de yine çok yüksek risk görev. Bir de kritik görev bu sefer Ace Pilot da gelmiş. Düşman zırhını düşürme. Düşman zırhını düşürme görevini yapalım. Diyeceğim de. Neyse yapalım. Bir sonraki bölümde kritik görev yapacağımız için düşman zırhını düşürmek gene önemli. Mecburen yapacağız. Yüksek irtifada bizi fark etmeden oraya yaklaşabilirsek güzel olur. Şu anda pek mümkün değil ama oyunun bu kadar ileri aşamasında yine de deneyelim. İniş takımlarını kaldır. Yakıtı azalt. Tamam. Gideceğimiz yer bayağı uzak aslında. Ama yüksek irtifada yani oksijen sorunumuzu biraz daha çözebilsek, yani biraz daha fazla oksijen taşıyabiliyor olsak süper olur diyecektim. Şu an biz zaten direkt gördü. Ben size biraz fokuslan kardeşim. Şu böyleyi aşağı indirelim. Tamam. Bugün herkes güzel ateş ediyor ya. Hiç alkolik birisi yok. Şimdi bu Sinclair. Sana bak zırh delici mermi de vereyim ben istersen. Şu anda ihtiyacın yok ama biraz sonra vereyim.
Öndeki arkadaş biraz... Evet. Öndeki arkadaş alkolik, yani alkole başladı herhalde şu Bensley. Çok güzel ateş ediyor bazen bak. Bak mesela şu anda orada neyi vurdu Bensley? Kimse bilmiyor. <laughs> Şu anda neyi vuruyor bu adam ya? Karaya ateş ediyor Bensley. Ben onu bir silahtan uzaklaştırayım da. Kafayı yedi adam. Söylediğim anda oyunun sözümü yutturması muhteşem. Yani her zaman kaçınılmaz kaderimiz. Oksijenimiz bitmiş. Mürettebat birazdan sorun yaşayacak. Ortaya doğru inelim. Hava savunma sistemlerinin zaten çoğunu geçmiş olacağız bu şekilde. Yakıt kullanımını düşür. Arkada kim var? Ha, Sinclair. Böyle kardeşim bak. Ha, sen odaklan, onun gibi olma. Fokus bastım. Bu da biraz alkolik gibi ateş ediyor ama neyse. Gece saati diye tahmin yapan vardı. Ona güveneceğim valla. Yolu ne kadar bitmiş? Yarısı bitmiş durumda. Tamam. Biraz yukarıya çıkalım yeniden. Otomatik taglemeye gerek yok. Zaten düşman yok etrafta. Oğlum tamam, gece vakti de şu kadar da sallamayın ya o atışları. Lan hani şu adamı üstüne ateş ederken görmeme ihtimalin yok. Böyle mermini al bakayım. Heh. Gelen düşmanları gördüm. Onları otomatik işaretlemeye bırakacağım. Yol ne kadar kalmış? Az bir rota var. Onu da şöyle ayarlayalım. Böyle. Sen bir fokuslan bakayım. Bir de zırh delici bu rotada. Siz de bir fokuslanın. Tamam. Vuracağımız yere bayağı yakınız. Şöyle medium'a doğru insem mi? İnebilirim aslında. İnelim. Yüksekten vurabilir miyim diye düşündüm de bulutlar bazen çok fazla görüşü bozuyor. Yani nişan alamayabilirim yüksekte.
Öndeki arkadaş da kapağı açsın. İlk bombasını alsın. Hadi koçum. Temizleyelim havaalanını seninle. Çok güzel. Şimdi radyocu otomatik işaretlesin. Ve bizim işimiz böyle biter. Dön geriye. Bomba kapağını kapatıp şu Bensley'e ben başka bir silah vereyim. Biraz mermiyi boşa harcayacak gibime geliyor Bensley ama olsun. Yukarıya doğru çıksınlar. Avcıları çağıralım. Onlar biraz daha nişan alıyordu. Daha iyi nişan alıyordu pardon. Bizi taşırlar diyecektim. Ace Pilot gelmiş. Kaiser von Düsen. <laughs> Von Düşen. Kaiser von Düşen'i düşürebilir miyiz lan? Oo. Çok çok teşekkürler kardeşim ya. Kaiser von Düşen'e biz kilitlendik arkadaşlar. Ateş ediyoruz. Oyun diyor ki Kaiser von Düşen'in etrafta olduğunun haberini aldık diyor. Haberi kimden aldık kardeşim? Ben telegraf mı çektim sana? Bu arada bir motor direkt gitmiş durumda ya. Gene aynı haberi verdi. Çok, çok güzel bir haber. Yani tam zamanında. Haydi koçlar bak. Gece vakti biliyorum ama vurun o adamı ya. Böyle ben sana zırh delici mermi vereyim. Neye vuruyorsun böyle? Başka birisi var mı uçakta? Sinclair. Sen bir fokuslan bakayım. Sana da zırh delici. Şu adamı biraz vurun lan. Bir tane, pardon, bir tane mermi çarpmış. Bir tane çarpmamış diyecektim de harbi sadece bir tane mermi çarpmış adama ya. Önceden hiç ölümle yüzleştim mi? İşte ben buradayım diyor. Çok güzel, motorlardan biri gitti.
Yangın söndürücümüz yok. Oha! Bensley'e tek attılar. Vega gel. Kaldır şu adamı. Yok, onu büyük ihtimal bununla kaldırman lazım. Yerden kaldıramıyordur çünkü. Evet, kaldıramıyormuş. Elektronik sistem gitti. O yüzden radyo çalışmıyor. Sen gel kardeşim. Sen de onu tamir et. Avcılar yani base'e gitme zamanım şu anda. Sinclair lütfen bak sana şöyle fokus vereyim. O Kaiser'i vur bak. Heh, güzel nişan alıyor şu anda. Ama o kadar. Ben size şöyle yukarı geçsin. Vega. Sen git Sinclair'i iyileştir. Burada adamları öldürmemiz mümkün ya. Bizimkiler birazcık dikkat ederse mümkün. Bir ortaya doğru inelim. Sinclair'e verebileceğim bir şey yok. Johnson işini halletti. Ben size mermi al. Hadi lan inecek. Sinclair neredesin? Oğlum kaçırmayın onu ya. Gidip full canına geri gelmesin bak. Ben sen de Fox'lan. Ha? Çok güzel. Neyse. Ace pilotları kaldı mı? Son bir tane ace pilotları kalmıştır belki. Ya da hiç kalmamış da olabilir. Ama bu çok iyi oldu. Yani son iki kritik görevde ace pilot derdimiz olmayacak. İrtifa medium'a düşüyor. Etrafı görebileceğiz birazdan. Tamam. İniş takımlarında bir sorun yok. Sadece bir tane motor gidik. Güzel ya, yırttık. Uf. Burası büyük ihtimal İngiltere'dir zaten. <laughs> Kaiser von düşen düştü. <laughs> Allah'ım ya. Adamın ismi Türkçe'de bu kadar denk gelir. Almanca'da Ü var mı diyecektim. Vardı, hatırladım. Yani İngiltere'ye gelmişiz. Dönüş takımlarını aç. Şöyle inebiliriz. İniş yaparken birisi motor tamir ediyoruz, acaba ne olur? Şimdi bir yandan test etmek istiyorum da bir yandan da emin değilim. Böyle çok kötü bir mürettebatımız olursa belki ona test ettirebiliriz.
Neyse. Şimdi bu görevde bize ne lazım oldu? Daha çok zırh lazım oldu. Zırh alabiliriz. Zırh alıp hatta bu bölümü bitirelim. Şu uçağın orta kısmı sorun. Motorlarda ağır zırhlı motor lazım olur mu? Lazım olur gibime geliyor. Ağır zırhlı motor da alalım. Ama öncelikle ortaya zırh alacağım. Bu arada 25.000'i verdi o espiyotu öldürmek ve başka espiyot yok galiba. Bütün Alman hava kuvvetlerini bitirdik. Gel kardeşim. Yine de bir emin olmak için şöyle bakayım ama. O adamın özelliği neydi? Gelip roket atması mıydı? Evet. Ha yok, bir tane kalmış. Sonya var hala. Doğru, Sonya'yı kaçırmıştık. Şimdi. Şu en çok hasar alan kısımlardan birisi burasıydı zaten. Buna direkt seviye 7 zırhı da verebiliriz. Vereyim. Kuyruk kısmı çok önemli değil aslında kuyruk ya. Kanat da öyle. Seviye 6'ya çıkarabilirim belki. Çıkaralım. Seviye 6 olsun. Seviye 7 olmasa da olur şimdilik. Şu ön kısımları seviye 7 yapmam gerekiyor gibime geliyor. O yüzden bunları bir yapacağım. Tamam. Bir de ne yapacaktık biz? Motor. Motorları zırhlı motor verecektik bir iki tane. Ağırlık limiti sorun olur diyor. Tamam. İki tane zırhlı, bir tane standart, bir tane hafif motorumuz var. Ve bu yeterli gibi şimdilik. O zaman arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Artık bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.